Videoda Egemen tişörtüne bakar mısınız? Şimdi gördüm yalnız. Ay ne kadar güzel olmuş. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir ve umarım hayatınızdaki her şey yolundadır arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'tayız ve Roblox'ta sizin son zamanlarda en çok istediğiniz oyunlardan birisi olan Prenses Tycoon yani Princess Tycoon oynuyoruz. Nasıl bir oyun olduğunu ben de tam bilmiyorum. Yani neler yapacağız, amaç ne, neler üretiliyor mesela burada tam olarak bunları bilmiyorum ama sizler sayesinde bu oyunu oynuyorum ve öğreneceğiz. O yüzden önerilerinizi mutlaka yorumlara bırakın. <laughs> Buraya böyle geldiğiniz zaman sizi bu tarafa getirebiliyor. Ama buradan ileri gidemiyorsunuz. Oradan gelince de bu tarafa doğru sizi getiriyor arkadaşlar. Gerçekten çok komik. Bu oyunda böyle bir şatonuz var arkadaşlar. Yani şato diyebilirsiniz, saray diyebilirsiniz. Sizlere de bir kalp attım bu arada. Bu sol tarafta biriken elmaslarınızı topluyorsunuz. Mutlaka elmaslarınızı toplayın. Bu elmaslarla buradaki sarayınızdaki, şatonuzdaki şeyleri geliştireceksiniz. Kim gelmiş? Feyza gelmiş. Feyza joinlenmiş. Feyza'ya da hoş geldin diyelim. Evet, orada bir şey geliştirmemiz lazım ama 650 elmas aymış. 600 dolar yani. Onun için biriktirmemiz gerekecek maalesef ki. O da 750. O bayağı zor para birikiyor. Üstüne gelince ne oluyor diye baktım, bir şey olmuyormuş. Hemen şuradan birikmişimizi toplayalım. 715 elmasımız oldu. Şimdi burada birazcık para biriksin o zaman. Yani oyunda kaldığımız süre boyunca hani oyunda dolaşsak falan gene para birikiyor mu acaba? Bence büyük ihtimal birikiyor. Biraz sonra onu bir denemek istiyorum. O yüzden sordum size. Mesela şimdi ben çıktım. Kendi Tycoon'umdan çıktım. Başka bir yere gidiyorum. Gördüğünüz gibi herkesin burada şatosunun rengi farklı farklı. Feyza ne yapıyorsun orada? Dur tahmin edeyim. Kendi Tycoon'una gittin. Sonra benimkini aradın, bulamadın. O yüzden orada arıyorsun değil mi? O yüzden bekliyorsun bence. Burası kiminmiş? Burası da Feyza'nın Prenses Tycoon'uymuş. Aa, bende bu şeyler yok. Bir şey böyle akıtıyor ya, musluk gibi. <laughs> O aletlerden bizim Tycoon'umuzda yok. Sen daha ileridesin o zaman. Fotoğraf çekebilir miyim demiş. Tabii ki çekebilirsin. Şimdi gördüm mesajını.
O zaman çekebilirsin. Eğer çekemediysen de veya çekemezsen de videodan durdurup çekebilirsin. Çünkü video Egemen de joinlenmiş. Egemen'e de hoş geldin diyelim. Şimdi kendi yerimize doğru bir gidelim bakalım ne kadar para birikmiş. Şu muydu bizimki? Şu yeşil olan. Niye yeşil? Niye pembe değil? Senin Tycoon'dayım abla demiş Egemen. Ben de zaten oraya doğru geliyorum şu an ama bulabilecek miyim? Evet, yeşil olandı. Abla fotoğraf çekemedim biraz kasıyor demiş. Sıkıntı değil, video. Egemen tişörtüne bakar mısınız? Şimdi gördüm yalnız. Ay ne kadar güzel olmuş. Benim fotoğrafımdan tişört yapmış kendine. Nasıl yapılıyor bu arada? Çok güzel olmuş arkadaşlar. Roblox'ta böyle bir şey ilk defa yaşıyorum. İlk defa bir takipçim benim fotoğrafımla kendine bir tişört bastırmış. Çok hoşuma gitti. Yaptırmış yani. Ben de şimdi Feyza çekemediği için fotoğraf, ona dedim ki videodan <laughs> çekersin, problem değil. Gerçekten çok güzel olmuş. Özellikle bir de eski, hani birkaç gün öncekilerden değil de yeni saçlarımla olan fotoğrafı koymuş tişörte, çok güzel olmuş. O nasıl yapılıyor bilmiyorum arkadaşlar. O tişört mesela nasıl yapılıyor? İstediğiniz resmi nasıl koyuyorsunuz? Onu yorumlara mutlaka bırakın. 1500 elmas aldık bu arada. 3-5 dakika dolaştık ve bayağı elmas birikti. Şimdi 3300 elmasımız var. Oo, bir daha 400 aldık. 3700 olduk. Bu arada Nisan ayının Roblox'taki verdiği ücretsiz eşyalar hangileri ve bu eşyaları nasıl alabileceğinizle ilgili bir video dün çektim, dün akşam. Eğer izlemediyseniz onu mutlaka izleyin. Mayıs ayında da çekeceğim ücretsiz eşyaları ama daha böyle Mayıs'ın başlarında çekmeyi düşünüyorum. Yani böyle Nisan ayında biraz geç kaldım. Nisan'ın sonuna doğru yapabildim ama oyun güzel ama demiş. Abla tam çekemedim, bir kere daha çekebilir miyim demiş. Tabii ki çekebilirsin ama video zaten hani videoda YouTube'da gördüğünde de durdurup çekebilirsin. <laughs> Egemen de geldi yanımıza arkadaşlar. Gerçekten tişörtün yakıyor yani. Muhteşem, harikulade. Çok beğendim ve çok şaşırıp mutlu oldum yani. Hepsi karışık böyle. Duygularım karıştı o derece. Tamam, çok sağ ol demiş. Rica ederim. Feyza fotoğraf çekebildi. 2500, 2000, 2500 oraya verdik. Seni çok seviyorum demiş. Teşekkür ederim. Ben de sizleri çok seviyorum.
Evet, bende de sonunda o musluklu kafam takıldı. Sıkıştım. Yok artık. Ben çıkamıyor muyuz? Heh, tamam. Sonunda benim de Tycoon'umda o musluklu şeylerden oldu <laughs> arkadaşlar. Benim tabirimle musluk. Biz burada ne üretiyoruz bu arada? Ben bunu da tam bilmiyorum ama bilmiyorum ya, bir fikrim yok. Sizlere bir kalp gönderdim. 900 elmas daha topladık. Like demiş Egemen. Teşekkür ederim. Evet, bir sürü like atın arkadaşlar. Oyun önerilerinizi mutlaka dikkate alıyorum ve çekiyorum. Mesela bu Prenses Tycoon'da oyun önerilerinizden de. O yüzden mutlaka çekiyorum yani, merak etmeyin. Şimdi 4300 elmasımız birikti. Feyza kayboldu gene. Feyza nereye gitti? 1500'e wow, lazerli kapı yaptım. Lazerli kapı yaptım. Artık yabancılar giremeyecek. <laughs> Sizleri almayacağım falan dermişim. Ama tabii ki kapıyı tıklayıp şey yapabiliyorsunuz. Şu an ben lazeri kaldırdım. Giriş çıkış yapın, olmayın diye. Gerçekten baktıkça bakasım geliyor <laughs> tişörtüne. Bir de rengi falan da güzel. Siyahın üstüne yapmış. Şimdi 5900 oldu elmasımız. O zaman şu Ultimate yazan kısmı geliştirebiliyoruz. Oraya paramız yetiyor şu anda. Aa, Feyza geri geldi. <laughs> Feyza hoş geldin. Feyza bir geliyor bir gidiyor, dolaşıyor arkadaşlar. Biraz benim Tycoon'da, biraz kendi Tycoon'unda dolaşıyor. Abla yarın bir şey çek ama demiş. Ne çektiğini. Ha evet, Gravity. Gravity şey olan mı? Roblox'taki The Dropper isimli oyun. Benim hiç yapamadığım olan o mu yoksa? Hani ben hiç like atmayın dediğim, siz bir sürü like atmışsınız. Ben de sordum şimdi, Gravity dediğiniz Dropper olan mı diye. Evet demiş Feyza. Yani inşallah <laughs> Egemen de yazmış, abla kanser olursun. Gerçekten birazcık çıldırtan bir oyun ya. Bayağı çıldırtan bir oyun. Ya bir denerim, bakarım arkadaşlar. Dropper'ı yapabilirsem çekerim, yapamazsam çekemem yani. Eğer onun videosu gelmezse bilin ki yapamadım, oynayamadım, zorlandım. Dolayısıyla bunu da sizlere söyleyeyim. Şimdi burada da birikmiş elmasımı Egemen <laughs> almaya çalışıyor. Sen alamazsın. Bu ne işe yarıyor? Bu şey gibi bir şey mi acaba? Hani silah gibi bir şey mi? Ne olduğunu da anlamadım. Ejderhalı petler var burada. Bu ne yazdı?
Niye kırmızı kırmızı şey oldu ekranda? Bunlar bizim Tycoon'umuzun silahları mı yoksa? Egemen sen bana mı vuruyorsun o silah elindekilerle? Gerçekten şu anlayamadım. Yok artık. <laughs> Arkadaşlar Egemen evet benim Tycoon'umda benim silahlarımla beni vurdu, beni düşürdü, u yaptı. Bak hala geliyor, bak bak eşek sıpası bak. Niye beni öldürüyorsun? Burası benim Tycoon'um. Bak seni dışarı atarım. 2 oldu, bu 2 oldu gerçekten. <laughs> Öldü yazmış bir de. Bak seni dışarı atarım. Dışarı atarım, üstüne bir de o lazerli kapılarım var ya, onu kapatırım, içeri bir daha gelemezsin. Şimdi ben de aynısını ona yazıyorum. Ay, Feyza gitti, kıyamam. Feyza niye gittin? Egemen seni de mi vurdu yoksa o yüzden mi gittin? Bak ya 3 oldu. Bak 3 oldu, 3 oldu. Şimdi sinirleniyorum ama siz de diyorsunuz ki abla sen oyun oynayınca sinirlen, sinirlenince çok tatlı oluyorsun, komik oluyorsun. Sinirlendiriyorsunuz ama bak benim Tycoon'umda bana neler yapıyor arkadaşlar. Heh, oraya sıkış mi? Oraya sıkış, oradan çıkama inşallah. İki tane musluğun arasına sıkış yani. 14.000 yaptık elmasımızı, şaka maka yani. Bayağı da yeni başladık oyuna. Daha 10 dakika olmuş ama 10 dakika olmasına rağmen çok güzel bir elmas kastık arkadaşlar. Saray gibi oldu demiş. Bence de saray gibi oldu. Şuraya bir tane daha bir şey getirdim. Bir arkadaşımız daha joinlenmiş. Ona da hoş geldin diyelim. Merhaba, hoş geldin. Video mu diye <laughs> sormuş. Video mu abla yazmış. Evet, video. 3700 elmasımız oldu. Birazcık daha elmasımızı artırmamız lazım. Ama bu saraysa bu tek katlı bir saray. Tek katlı bir saray. Ege ben seni şimdi dışarı atacağım. Çok az kaldı. Evet, ben de şimdi onu söylüyorum Egemen'e. Egemen yarın linç edecekler seni yorumlarda. <laughs> Çünkü siz video izleyeceksiniz. Dilek ablamı öldürmüş kaç kere diye. Hayır, şaka yapıyorum tabii ki de. O da şakadan yapıyor zaten. Siz de öyle birbirinize tartışmayın. Ama hak ediyorsun da yani Egemen. <laughs> Abla öldürdüm demiş ya bir de. Eşek sıpası.
Kedi Mayra isimli arkadaşımız da joinlendi. Ona da hoş geldiniz diyelim. Onun da ismini okuyalım. 2800 elmasımızı aldık. Tamam troll yok demiş ama hiç inanmadım şu an Egemen'e. Troll yok demiş ama bak her an Murder'daki gibi ben katil değilim diyor, geliyor diye beni kesiyor yani. O yüzden <laughs> hiç inandırıcı olmadı şu an. Evet, şu an kendi etrafında dönüyor. Böyle şirinlikler falan yapıyor. Seni vurmayacağım gibisine ama inanmadım. İnanmadım. Dilek abla şaton nerede demiş. İşte yeşil olan. <laughs> Manken olan diyordu ya bir tane caption'da, o aklıma geldi. Sonunda gelebildim abla demiş. Hoş geldin. Joinlenebilmene çok sevindim. Biraz sonra videomun sonuna geleceğim arkadaşlar. Bu arada umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Oyun önerilerimizi hiç çekmiyorsun. O kadar oyun söylüyoruz hiç oynamıyorsun demeyin. Çünkü bakın bu oyunda bir oyun önerisiydi. Sizlere de bir haber verdim. Koşun gelin dedim, video sonu yapıyorum. Ellerim titriyor demiş. Heyecanlanmayın arkadaşlar. Üst katı yaptık. Wow. Bugün sahura kalkacağım demiş. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Hepinizin oruç tutabilen arkadaşlarımızın umarım bütün oruçları kabul olur ve Ramazan ayına bugün itibariyle giriş yaptık ve hepinize hayırlı Ramazanlar, ağız tadıyla, mutlulukla, huzurla bu dileklerimi de sizlere söylemiş olmak istedim. O zaman şöyle yapalım. Üst kattaki şunların fiyatlarına bakalım. Büyük ihtimal bunları çok geliştiremeyeceğiz. Video sonu yapalım diye düşünüyorum. Abla seninle ilk defa oyuna girdim. Lütfen çıkma demiş Alev. Çok sevindim gelebilmene. Çok zor biliyorum ben. Yorumlarınızı bazen okuyorum mesela. Yani çoğunlukla okuyorum. İşte sabahtan beri bekliyorum, joinlenemiyorum diyorsunuz. Join game yazmıyorsa orada arkadaşlar, orada join game yazmıyorsa ben aktif değilimdir yani oyun dışındayımdır. Yani normalde bir günde 2 saat falan Roblox'a giriyorum zaten, öyle çok girmiyorum. Ama işte bazı arkadaşlarımız böyle çok hassas arkadaşlarımız 5 dakikada bir sayfa yenileyerek nasıl yapıyorlar bilmiyorum ama joinlenebiliyorlar. Join game yazıyorsa ve yanıma gelemiyor. Bak gene beni öldürdü ya. Sinir krizleri gelecek şimdi. Join game yazıyorsa ve yanıma joinlenemiyorsanız işte o zaman da yer doludur. Server doludur.
Seni çok seviyorum. Lütfen cevap yazar mısın demiş. Egemen'e buradan sevgilerimi gönderiyorum. Bak <laughs> çok olmaya başladın artık, sinirleneceğim. Ya öldürüyorlar yazmış Nina. Egemen öldürme insanları. Bana yapıyorsun, onlara yapma bari. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsin. Egemen bana yaklaşma. Yaklaşma bana, öldürüyorsun. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Yüreğinizden hiçbir zaman iyi niyet eksik olmasın ve sokak hayvanları da var. Lütfen sokak hayvanları unutulmasın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Beni tanıdın mı demiş. Hepinizi biliyorum. Hepinizi tanıyorum arkadaşlar. Hep beraber de bir video sonu yaptık. Güzel oldu bence. Eğer ikinci bölümünün gelmesini istiyorsanız bu sefer sizden 1000 like bekliyorum. 1000 like bekliyorum ikinci bölümü için. Hoşçakalın. Bay bay.